Herkese selamlar. Pozitif Filozof Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Hilal. beşinci sezon dördüncü bölümle kulaklarınızdayım. Nasılsınız? Hayatımıza giren insanların bize neyi gösterdiğini, aslında hangi yanımızın aynası olduklarını konuşmak istiyorum bu hafta. Çünkü bunun üzerine inanılmaz derecede <laughs> çok düşündüm. Biriyle karşılaşıyoruz mesela ve onun davranışları, seçimleri ya da zaafları bize sadece onu değil kendimizi de anlatıyor gibi oluyor ya hani. Bu hafta geçmişime baktığımda şunu fark ettim. Bazı insanlar bana cesaretsiz yanımı gösterdi aslında. Ben hangi konularda neden cesaret gösteremiyordum ki? Ve karşımdaki insanda gördüğüm bir diğer cesaretsizliği eleştirirken ya da bundan şikayetlenirken buluyordum kendimi. Ben kendi fazlalıklarımla yüzleşmeye çalışırken meğer onların da hayatlarında taşıdıkları fazlalıkları varmış aslında. Kurtulmak için bir avuç cesaretti ikimizin de ihtiyacı olan şey ama ikimiz de aynı dersin etrafında yıllarca dönüp durduk. Peki nedir bu dersin adı? Yüzleşmek ve bunu olabildiğince dönüştürmek. Son zamanlarda hayatıma yeni yeni dahil olan bazı insanlar var ve bana geçmişteki kararsızlığımı ya da kararsız, belirsiz ilişkilerimde <laughs> yaşadıklarımı hatırlatıyorlar. <laughs> Canlarım benim, öpüyorum onları buradan. <laughs> Onların tutarsızlıklarını gördüğümde eskiden ben de böyleydim ya da bu tipolojiyi çok iyi biliyorum, bu bana pek iyi gelmiyor diyebiliyorum. Bu da işin kaymağı olsun, bonus gibisinden. Ayrıca hemen nasıl biri olduğunu da anlayabiliyorum. En nihayetinde fark ettim ki ben artık daha kararlı biriyim ayol. Daha netim ve kendimi daha kabul halindeyim. Bu da bana kendi gelişimimin aynasını tuttu açıkçası. Bunu görebilmek de gerçekten ayrı bir zevkti bu arada. Yine hayatıma giren benden yaşça küçük genç kardeşlerim, arkadaşlarım oluyor ya da sizin gibi dinleyicilerimden gelip yazanlar oluyor. Bu arada YouTube gerçekten podcast'im için harika bir yol oldu. Teşekkür ederim herkese. E, çünkü yıllardır <laughs> ne yaparım diye düşündüm düşündüm. Geçen sene e, burç harita analizi <laughs> yaptırdığım ünlü bir astrolog hanımefendinin dediği gibi görünür olmayla ilgili tavsiyesini dinledim ve gerçekten bunun işime yaradığını, yeni insanlar hayatıma kattığını görüyorum. Tanrım, teşekkür ederim. <laughs> Bu arada son zamanlarda o kadar çok davet aldım ki mutlaka görüşelim gibi. İşte ay çok farklı bir enerjiniz var diyenler mi olsun? <laughs> Efendim siz ne kadar tatlış bir insansınız diyenler mi <laughs> olsun? Teşekkür ederim ve bu bana şu hissi veriyor. Evet Hilal, doğru yoldasın kızım. Kendi yolundasın. Go girl. <laughs> Gerçi bu hafta şu bölüm için yerimden kalkana kadar yemin ederim akla karayı seçtim ya. Yani neden bilmiyorum, zihinsel ve fiziksel bir yorgunluk vardı üzerimde. Yarın bir sirkeli suyla duş alacağım galiba. Yani bu konuda kararlıyım. Kem gözlülere karşı koruma yolları, biliyorsunuz bunları. <laughs> İşte bir iki e, Nas Felak'ta okuduk mu oh tamamdır. Her neyse, bu yeni yeni hayatıma dahil olan genç arkadaşlarımdan bahsediyordum. E, bu genç arkadaşlarımla elimden geldiğince iletişimde olmaya özen gösteriyorum. Ve onlarda kendi eski halimi gördüğümü itiraf etmeliyim. Daha da eski hallerim. Mesela yirmili yaşlarıma <laughs> İnsanın yirmili yaşları çok güzel arkadaşlar ya. Biraz şuursuzca aşık oluyorsunuz ona buna ama <laughs> işte her şeye aşırı anlam yüklediğiniz zamanlar oluyor. Ama güzel be. Çünkü ek olarak kolajen takviyesi almıyorsunuz. Demir eksikliği mi var? Ama magnezyum almadığım için bacaklarıma kramplar girdi, uykularımdan oldu mu diyorsunuz. Yok böyle şeyler. Hormonlarım dengede mi diye düşünüyorsunuz. Anacığım yok öyle şeyler. Her şeyiniz çok dengede. <laughs> Ay neyse ya, bir türlü şeye giremedim ha mevzuya. <laughs> İşte böyle böyle anlam arayan, ailesi tarafından kısıtlanmış ya da anlaşılamayan, duyulmayan, yeterli saygı ve sevgiyi göremediğini hisseden, içten içe çok derin ama derinliği nereye yönlendireceğini bilemeyenler bu genç arkadaşlarım işte. Bunlar. Ah canlarım benim. Bu arada bu konuyu ChatGPT ile konuştum geçen gün. Bana şey dedi, ne hissettin peki? Yani hani şey diyorum ya, işte kendimi yirmi yaşlarımdaki hallerimi gördüm falan. Hüzünlendim mi diye sordu. Yo dedim. <laughs> Gerçekten yo. Neden hüzünleneyim ayol? Allah Allah. Bu da yani ChatGPT de bazen insanı kötü hissettirmeye çalışıyor galiba. <laughs> Ne var yani otuz dört yaşındayız diye. yirmili yaşlarımızı hatırlayınca üzüleceğiz mi? Üzülmüyorum. Aksine ben umut duydum açıkçası. Çünkü biliyorum ki o yolun sonunda güçlenme var, çözümlenme var, işte o anlam var yani. Peki neden ve nasıl hayatımıza giren insanlar bize ayna alıyor? Burada birkaç farklı açıdan bakalım istiyorum. Çekim yasasına göre mesela. <laughs> Biliyorsunuz rezonans kanunu diye bir şey var efendim. Çekim yasasına göre frekansımız neyse o frekansta olan insanları hayatımıza çekiyoruz. Yani biz hangi enerjiyle titreşiyorsak benzer enerjilerle karşılaşıyoruz. Ben kimim, işte neye inanıyorum, neyin peşindeyim sorularının cevabıyla da doğrudan bağlantılı aslında. Yani nasıl söyleyeyim, eğer ben cesaretsizsem karşıma cesaret edemeyen insanlar çıkıyor. Eğer ben dönüşüm yolunda adım atıyorsam hayat da bana o dönüşümün aynasını gösteren insanlar gönderiyor. Gerçekten bak. Sonuç olarak aynı frekansta olduğumuz insanları hayatımıza çekiyoruz. Bu arada aynı frekansta olduğumuz insanları hayatımıza çekiyoruz dedik ya. Şimdi o zaman şöyle bir soru gelebilir aklımıza ve bu çok normal. Çünkü ben de sordum. <laughs> Çünkü bu soru zaten önce benden çıkıyor şu an. <laughs> Ben narsistleri hayatıma çekiyorsam efendim ben de mi bir narsistim yoksa? Hı? Yani kendim kendimi hemen suçlamak üzerine bir zihne sahip olduğum <laughs> için. Hayır tabii ki. Yani sen ben niye narsist olalım? Biz değiliz narsist falan. Ama o narsistle tanıştığın dönemde sende olan şey kendini değersiz görmekti ya. E bu arada narsistle değersizleştirebileceği insanı seçiyor ya. İşte sen kendini yeterince değerli hissetmediğin için narsist arkadaşımızla işte tam olarak o frekansta buluştunuz kardeşim. E, mesele senin narsist olup olmamanla ilgili değil. Mesele kendine nasıl baktığınla ilgili. Sen kendini değerli gördüğünde o Frekanstan çıkıyorsun. O insanlar da hayatında barınamıyor doğal olarak. Sonuçta narsist ya da bencil insanlarla karşılaşmamız kendi gölgemizle yüzleşmemiz için bu arada çok güçlü bir ayna. Çünkü onlar bize şunu gösteriyor. Bak sevgili kurban, <laughs> burada bana sınır koymalıydın, koymadın. O yüzden geldim senin canını yak. Burada bana hayır demedin. O yüzden geldim senin ağzını burnunu kırmış kadar acı verdim sana. Burada artık kendini seçmelisin. Gerçi benim hayatıma giren bir narsist bence dönüşmeye başladı. <laughs> Dönüşmeye başladığı için de bana şey dedi, kendini seçmen lazım. Senin hayatından çıkmam gerekiyor. Bunun farkındayım dedi. Oğlum, oğlum bu çok güzel bir şey. Sevgilerimi gönderiyorum. Göndermiyorum lan sevgimi mevgimi. Hak etmiyorsun oğlum. <laughs> Neyse. Şimdi bu arada ciddi ol... <clears throat> Ciddileşiyorum hemen. Tasavvufi bir perspektiften de bakmak istiyorum bu konuya. Yani ayna olma mevzusuna. İsra suresinde geçen bir ayet var ve bu ayet gerçekten çok etkileyici. Ben bu ayeti yıllar önce bir kitapta okumuştum ve bugünlerde de hep aklıma geliyordu. Dedim ya bu hafta çok düşündüm bunun üzerine diye. İşte şimdi internetten bakınca İsra suresinde geçtiğini öğrendim bu ayetin ve anlamı üzerine de düşündüm. Ayette diyor ki kim bu dünyada körse ahirette de kördür ve yolca daha şaşkındır. Şimdi burada ilk olarak körlük deyince sadece gözün görmemesiyle ilgili bir şey düşünüyor insan. Ya da Allah'ın ayetlerine kör olmakla ilgili de düşünebiliyor. Fakat ama fakat lakin <laughs> aslında tasavvufta bu insanın kendi hakikatine, kendi yaratılış sebebine gözünü kapatması olarak yorumlanıyor. Yani insan neden var olduğunu düşünmezse, kendi potansiyelini ortaya çıkarmazsa, sadece yiyip içip çalışayım, tüketeyim ve bununla yetinirse maalesef hakikate karşı kör yaşamış olur. Mutasavvıflar bunu hep ayna üzerinden anlatıyor. Çünkü insan aslında bir aynadır. Kendi içine bakınca Rabbini görür, Rabbine bakınca da kendi özünü görür. Eğer hayatın farklılıklarını, çeşitliliklerini, tatlarını yok sayarsan kardeşim, işte dersen ki benimki doğru, seninki yanlış, maalesef gözünü kapatırsan diğer yaratılmışlara karşı, onları ötekileştirirsen işte o zaman hakikate karşı kör olmuş olursun. Ama gözünü açtığında bir müzikte, bir tebessümde, bir sarılmada, hatta yediğin bir lokmanın tadında bile be kardeşim. Gerçekten bu böyle. O zaman işte Allah'ın tecellisini görebilirsin. Sevgili muhafazakar arkadaşlarım, biraz bu konuda düşünelim istiyorum ya. Mesela Hazreti Peygamber'den çok güzel bir örnek var ve ben bunu sürekli hatırlarım. Herkese de bunu söylerim yeri geldiği zaman. Günün birinde bir adam geliyor ve diyor ki ne kadar çirkin bir adamsın. Peygamberimiz sadece gülümsüyor. Bir başkası geliyor. Ya Resulallah diyor, ne kadar güzel bir adamsın sen ya diyor. Böyle yani adam aşka geliyor falan. Neyse Peygamberimiz bu arkadaşa da sadece gülümsüyor. Sonra yanında bulunan Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ya Resulallah diyor, Neden her ikisine de aynı şekilde gülümsedin? Peygamberimiz de diyor ki ben bir aynayım. Bana bakan kendini görür. İşte bu söz tasavvufun özüdür arkadaşım. Biz başkasında gördüğümüz güzellikte de kusurda da aslında kendi içimizin yansımasını görüyoruz. Bu kadar basit. Tekrar ediyorum. Bir başkasında gördüğümüz güzellikte de kusurda da aslında kendi içimizin yansımasını görüyoruz. İbn Arabi ise bu gerçeği vahdet-i vücut ile dile getiriyor. İnsan hakikatin aynasıdır. İnsan kendine baktığında hakkı, hakka baktığında kendini görür. Mevlana da aynı hakikati şöyle açıklıyor. Canım Mevlana, çok severim. İbn Arabi'ye de çok hayranım bu arada. Ben bir ayna gibiyim. Kim bana bakarsa kendini görür. Yani sen Allah'ı sadece cezalandırıcı, sürekli yasak koyan, elinde sopayla duran biri gibi görürsen hayata da öyle bakarsın. Ne müzikten zevk alabilirsin, ne sevgiden zevk alabilirsin, ne bir insanın güzelliğinden zevk alabilirsin, ne de insanın insanca yaşayabileceği tüm tatlardan. Ama Yaradan'ı rahmet, anlam ve yaratıcı kudret olarak görürsek hayatın her renginde onu duyabiliriz. Her renginde ama. İşte bu yüzden körlük sadece inkar değil, körlük insanın kendi özünden, kendi yaratılış hikmetinden uzaklaşması. Görmekse Allah'ın her şeye serpiştirdiği hakikati fark etmektir. İnsana, hayata ve varlığa geniş bir gözle bakabilmektir. Bir insanın kılık kıyafetinden, tipinden ya da inancından o kişiyi ötekileştiremezsiniz ya. Ötekileştiremezsiniz bir müminseniz. Kendinize elhamdülillah ben bir müminim diyorsanız bunu yapamazsın kardeşim. Ötekileştiremezsin. Böyle bir şey yok. Eğer bunu yapabiliyorsan, yapabileceğine inanıyorsan sen şirk içindesin. Herkes diyor ya işte götünü açtı şirk yapıyor, başını açtı şirk yapıyor, böyle giyindi şirk yapıyor. Herkes kafir. Bunu söyleyenlerin hepsi imanlı mümin yani. Ay deliriyorum ya. <laughs> Neyse çok sinirlenmek istemiyorum. Güzel güzel yumuşak yumuşak devam edelim. <laughs> İşte tasavvufun bize anlattığı bu ayna gerçeği aslında felsefede de benzer bir şekilde karşımıza çıkıyor. İşte geldik benim alanıma. Mesela Platon meşhur mağara alegorisinde insanların gördüklerinin hakikatin sadece gölgeleri olduğunu söylüyor. Yani hakikati göremeyen insan karanlıkta sadece yansımalarla oyalanıyor. Bu da yine bana tasavvufta bahsedilen körlük meselesini hatırlattı efendim. O yüzden bunu da <laughs> eklemek istedim. Hatta Friedrich Nietzsche insanın kaosuna dikkat çekiyor ve şöyle diyor. Kendi içindeki kaosu bilmeyen başkasının kaosuna bakınca ürker. Yani aslında başkasında gördüğümüz karmaşa çoğu zaman bizim kendi içimizde bastırdığımız bir şey. Homofobikler. <laughs> Mesela, mesela homofobi. Mesela homofobikler geldi aklıma. Bak söylerken bile bir tuhaf oldu. Bu homofobik, fo- fobik homolar bence hepsinin içinde dizginleyebilmek için delirircesine savaştığı, savaştıkları bir eşcinsellik var. Bu çok ama çok net. Gerçekten yani şahsen ben kimin eşcinsel bireylerden korktuğunu gördüysem içten içe bunu istediğini fark ettim. Yani buna bir şeyi var, O insanın meyili var yani. O yüzden korkuyor, anladın mı? Eyvah ben şimdi gay olursam. <laughs> Anam ben lezbiyen miyim ya falan. <laughs> Ödleri kopuyor abi. Mesela ben heteroseksüel biriyim. Neden lezbiyen birini gördüğümde korkayım ki? <laughs> Ya da neden yani gay bir adama saldırayım mesela? Sen gaysin, sen topsun, sen ibnesin, ne alaka ya, tövbeler olsun. Hani neden? <laughs> Şimdi bütün bunları yan yana koyduğumuzda şunu anlıyoruz. İster tasavvuf perspektifinden bakalım, ister felsefe ya da psikoloji, sonuç aynı yere çıkıyor. Karşımıza çıkan insanlar bizim aynalarımız. Kimisi gölgemizi, kimisi yaralarımızı, kimisi de artık olgunlaşmış yanlarımızı bize gösteriyor. Ve bazen hayat birini karşımıza çıkarıyor ki onda kendi eski halimizi görüyoruz. İşte o an bugün olduğumuz yere şükrediyoruz ve içimizden bir umut doğuyor. Yani ben diyorum ki mesela ben buradan geçtiysem o da geçebilir. O da geçecek. Çünkü aynı sorgulamalar, aynı dil duyabiliyorum. Aynı anlam arayışı görebiliyorum, farkındayım. Biraz da ilişkiler ya da işte ne bileyim böyle hayranlık vesaire o perspektiften bakalım istiyorum. Çünkü birini sevdiğimizde aslında onda gördüğümüz kendimizi seviyoruz diye düşünüyorum. Ya da olmak istediğimiz, olmak için çabaladığımız yanımızı. Çünkü bir insanı sevmek çoğu zaman kendi içimizde özlediğimiz bir parçayı sevmek. O kişi bir sembol oluyor. Bunu geçen gün bir arkadaşıma söyledim. Yok yok ben onu seviyorum diyor. Tamam, tabii ki seviyorsun. <laughs> Seviyorsun, o senin için bir sembol aslında. Çünkü onu severken aslında kendi içindeki o potansiyeli, özlediğin yanına dokunuyorsun. Ama işin ilginç tarafı şu: zamanla sadece sevdiğimiz ve hayran olduğumuz taraflarını değil, kendi gölgemizi de görmeye başlıyoruz. İşte bu yüzden belki de ilişkiler bitiyor. <laughs> Ya da hayranlıklar nefrete dönüşebiliyor yani. Çünkü başlangıçta onda işte merhameti görüyorsun, güler yüzü, sevgiyi görüyorsun. Sonra bir bakıyorsun ana istikrarsızlık desen onda. Kendini gerçekleştirememe desen onda. Sürekli birilerine yaslanma ihtiyacı onda. Allah Allah <laughs> diyorsun. Ve bir süre sonra diyorsun ki yok yok annem yok, olmaz. <laughs> Bununla uğraşılmaz. Aslında biz kendi hayatımızda benzer gölgelerle boğuşuyoruz arkadaşım. Nereden biliyorsun? Kendimden biliyorum. Ben de bir dönem şuna çok inanmıştım. Eğer hayatımda sevdiğim ve beni seven, bana destek olan biri olursa ben de daha kolay yol alırım. Daha kolay değişirim. Ama gördüm ki bu beklenti başkasına yüklediğim bir görevden ibaret. Çünkü aslında hiç kimse bize o gücü veremez. O güç içimizden çıkmak zorunda. İçimizden çıkmak zorunda. Başkasının varlığıyla motive olmak aslında kendi potansiyeline inanmamaktır. Sevdiğimiz kişide gördüğümüz ışık aslında kendi içimizde yanan bir kıvılcım ama onda gördüğümüz gölge bizim içimizdeki gölgeden ayrı değil. Onda kızdığımız şeyler çoğu zaman kendimize kızdığımız şeylerle aynı oluyor. Birazcık düşünüp şöyle bir bağlantı kurabiliriz. Çünkü sembol dediğimiz tam da bu. Bizim içimizdeki bütün eksikleri, bütün potansiyelleri dışarıya yansıtan bir ayna. Ve işte buradan şu farkındalık çıkıyor.
Başkasını düzeltmeye çalıştıkça aslında kendimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Ama başkasını değiştiremeyeceğimizi gördüğümüzde maalesef hayal kırıklığına uğruyoruz. Asıl mesele kontrolü dışarıda aramak değil, kendi içimizle yüzleşmek, kabul etmek ve dönüştürmek. Çünkü bir başkasının sembol olması aslında bizim kendi içsel yolculuğumuzun ipuçlarını taşıyor. Bak bu noktayı tekrar edeceğim. Bu bölüm gerçekten benim için çok önemli. Bir başkasının sembol olması aslında bizim kendi içsel yolculuğumuzun ipuçlarını taşıyor. Peki siz sevdiğiniz insanlarda aslında kendinizin hangi yanını görüyorsunuz? Işığınızı mı, gölgenizi mi, yoksa ikisini birden mi? Bu konuda da bana D M atabilirsiniz. YouTube'da paylaşacağım için YouTube'da yorum yapabilirsiniz. Merakla bekleyeceğim. Aslında bütün bu anlattıklarımı şöyle bir benzetmeyle toparlamak istiyorum. Dünya bir okulsa insanlar da sınıf arkadaşlarımız gibi. Okullarda aynı düzeydeki öğrencileri aynı sınıfa alırlar ya hani. Belki de bizim hayatımıza giren, bize kendimizi gösteren insanlar da aynı frekansta olduğumuz için yanımıza düşüyor. Aynı seviyede, aynı titreşimde olduğumuz için birbirimize aynı oluyoruz. Sonra zaman geçiyor. Sen kendini geliştirmeye, ilerletmeye başlıyorsun ve bir noktadan sonra bakıyorsun, e ben değişiyorum ama o aynı yerde duruyor. İşte o zaman anlaşamadığın, yollarının ayrıldığı anlar geliyor. Çünkü sen sınıf atlıyorsun. Belki de ilişkilerde yaşadığımız kopuşların, uzaklaşmaların bir sebebi de bu. Biri aynı sınıfta kalırken diğeri başka bir sınıfa geçtiğinde yollar doğal olarak ayrılıyor. Ve bu kötü bir şey değil aslında. Bu gelişimin bir işareti çünkü hepimiz kendi yolculuğumuzda farklı sınıflardan geçiyoruz. O yüzden karşılaştığımız insanlara bakarken belki şöyle diyebiliriz. Bu insan benim sınıf arkadaşım, bana kendimi gösteriyor ama gün gelecek ben başka bir sınıfa geçtiğimde yeni aynalarla, yeni derslerle karşılaşacağım. Ve belki de hayatın bütün amacı bu. Her sınıfta biraz daha öğrenmek, biraz daha olgunlaşmak ve sonunda kamil insan olabilmek. İşte burada yine İsra suresindeki ayet geliyor aklıma. Bu arada bu tamamen tesadüf oldu. <laughs> Çünkü ben bu ayetleri tamamen hafızadan yazmıştım. Ama doğru bilgi verebilmek adına internetten baktığımda her iki ayetin de bu sureye ait olduğunu gördüm. Her insanın kaderini kendi çabasına bağladık diyor İsra on üçüncü ayet. Yani kader senin gayretinle, senin farkındalığınla, senin cesaretinle şekilleniyor güzel kardeşim. Sen ilerledikçe hayatındaki aynalar da değişiyor. Yeni sınıflar, yeni insanlar, yeni dersler geliyor ve her biri seni biraz daha olgunlaştırıyor. Son olarak İsra kelimesinin anlamını merak edip şöyle bir minik araştırdım ve epeyce bir gözyaşı döktüm. Çünkü anlamı gece yolculuğu demekmiş. Ve bu da demek oluyor ki yolculuk sadece Mekke'den Kudüs'e olan bir yolculuk değil. İnsanın kendi iç hakikatine yaptığı yolculuk. Mevlana Mesnevi'de bu yolculuğu sembolik biçimde anlatıyor. Gecenin karanlığı insanın iç dünyasındaki belirsizlik ve şaşkınlıktır. Ama yolculuk devam ettikçe, yani insan yürümeye cesaret ettikçe şafak sökecek ve hakikat aydınlanacaktır. Ona göre Miraç sadece peygamberin değil, her insanın ruhsal potansiyelinde saklı olan bir imkandır. İbn Arabi ise Fususül Hikem ve Fütuhat Mekkiye'de İsra ve Miracı kalbin yolculuğu olarak yorumluyor. Ona göre ise dış dünyadaki gece yolculuğu iç dünyadaki manevi yükselişin sembolüdür. Gece karanlığı insanın bilgisizliğini, gafletini ve nefsin sislerini simgeler. Bu karanlığın içinden geçerek hakikate ulaşmak, Allah'a ulaşmak, Allah'a yaklaşmak mümkün olur. Bu bölümün sonunda şu cümleyle kapatmak istiyorum. Lütfen korkmayın. Kendinizle yüzleşmekten, Yaradan'la küsüp barışmaktan, onu anlamaya çalışmaktan, onunla konuşmaktan korkmayın. Çünkü o biz, biz oyuz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.